Dün evimizi patlattılar. İntikam almamız gerek.
Oradaki dükkan niye değişmiş? Aa!
Onu patlatabiliriz ya da onun çakmasını üretip daha fazla para kazanabiliriz.
Çok iyi fikir.
Dur şunu inşa edeyim. Siz de alın biraz.
Evet bakın dükkanımı yeniledim. Görüyorsunuz. Bakın burada merch var. Bakın CanCraft kalkanları. Artık kek de satıyoruz. Gördüğünüz gibi burası da kasa. Şu çöpü atalım dışarıya. Aa, suçlu köylü orada. Bakın bu arada. Bakın balkabağı turtamız ve güzel bir drajemiz var. İyi satışlar yapacağım. Para kazanacağım. Baksana ne kadar çirkin. O oradaymış. Şimdi çakma dükkana başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bundan kullanacağım. Bizimki daha güzel olacak. Şunlardan kullanacağım. Bir de bu tuğladan kullanacağım. Eski kalan tuğlalardan. Bahçede yiyecekler. Bundan daha güzel. Bizim evimizi patlatmasaydı bunları yapmazdık. Biz onu ne yaptık ki? Güzel gözükmeye başladı.
Dur şunları da alayım.
Çünkü güzel bir çatımın olması gerek. Baksana şuna, çok az sandalyesi var.
Bizimki daha fazla olacak.
Evet gördüğünüz gibi içi böyle. Bunu dolduralım. Camlarını takalım. Kapısı.
Kasası. Raflarını yerleştireceğim.
Ben de hiç raf takamıyorum ya. Evet şimdi malzemeleri koymaya başlayabiliriz. Ama akşam olması gerek. Çünkü şuradan çalacağız. Şurada saklanalım. Akşam olmasını bekleyelim.
Akşam olmuş gibi.
Hadi hemen çalalım. Fark etmesin. Etmez zaten bir Yani bu.
Keriz.
Parlayan çikolata mı var lan? Ama benimki daha güzel olacak. Daha parlak olacak. Her malzemeden Peki bunları
Bir tane çalmamız gerek. Şunu almalıyım. Şimdi yerleştirebilirim.
Kekler. Kurabiyeler. Merch. Şu malzemeleri geri alalım. Drajeleri. Turtaları. Tamamdır. Şimdi insanların yiyeceği bir yer yapmamız lazım. Sandalyelere koyabiliriz. Masaları da koyalım. Tamamdır. Biz burada olacağız. Bakalım müşteriler gelmiş mi? Bakalım. Bunlar benim müşterilerim mi? Yeni bir dükkan açılmış burada. Çok güzel. Hangi dükkan? Kim çaldı? Hırsızlar. Suçlu köylüler. Demek benim dükkanımı kopyalarsınız. Ve çok daha fazla satış yaparsınız. Bunlar benim şeylerim. Benden nasıl çalarsınız ha? Biz yapmadık ki. Ne diyorsun? Senin işini bitireceğim. Demek dükkanımdan malzeme çalırsınız ha? Dükkanınızı patlatırım. İşlerini bitireceğim ben onların. Sakın bu yeni dükkana gelmeyin. Sakın. Gelmeyin. Craft Shop'a gelin. Çakma dükkanı o. Gelmeyin. Belki bu işe yarabilir. Kılıcımı alacağım. Elmaslarım duruyor mu? Bakalım. Duruyor, tamam. Bu elmaslardan vereceğim. Ücretsiz elmas veriyorum. Dükkanıma gidin. Dükkanıma gidin, ücretsiz elmas kazanırsınız ha.
Onlar gerçek elmas mı?
Evet, onlar gerçek elmas. Bak. Harbiden gerçek elmasmış.
Benim
Dükkanıma gelin. Suçlu köylülerin işini bitireceğim ben. Elmas satacağım ücretsiz.
Belki onlar seviyordur. Gel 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 gel. Oo, gerçek elmas mı satıyor ne?
Evet.
Satıyorum. Al şunları. Benim için TNT al. Çok iyi bir planım var. Ha, buradalar. Alalım.
Bu
Dükkanın işini bitireceğim.
patlatma zamanı.
İşlerini bitiriyorum. İşiniz bitti. Aa, evleri de gitmiş. Aa, keriz köylülerin evi de gitmiş. Ana o patlama ne? Ev gitmiş gene.
Dükkanım. Demek dükkanımı patlatırsın. Baskın atacağım ona. Demek sen geldin.
Keriz köylü. Niye evime baskın atıyorsun? Demek elmaslarımı çalırsın ha? Kılıcımı alacağım.
Senin işin bitti.
Yaşıyorum lan.